Berkaç'ta başarı var. Hakan kaleciyle karşı karşıya, Şener son anda önlüyor. Ve Şener ikinci pozisyonda topa hakim oluyor. Evet, Bursaspor adına kaçan yüzde yüzlük bir gol fırsatıydı. Mehmet'in vuruşu da out'a sonuçlandı. Gançev yükseliyor. Bursaspor defansı başarılı pozisyonda. Beşiktaşlı taraftarların büyük tezahüratı var. Ve onlar da herkes gibi gol bekliyorlar Beşiktaş'tan. Ertuğrul'un yakından vuruşu Gançev başarılı ve karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sona eriyor.
Sayın Kılıç, ilk yarıda gol çıkmadı.
Valla e, Bursa kapalı bir defans yapıyor. Bizim çocuklar da bugün tutuk. Yani kanatlardan inemiyoruz. İkinci yarıda eğer kanatlardan inersek gole kavuşacağımızı sanıyorum.
Tam e, beklediğimiz oyunu oynadığımızı zannetmiyorum. Ama normaldir. İnşallah ikinci yarıda gol atarız.
Katı bir müdafaa yapıyorlar. Ee, biz de biraz bunları çözmekte zorlanıyoruz. Zannediyorum ikinci devre çözüp e, neticeyi lehimize çevireceğiz.
Beşiktaş karşılaşmanın ikinci yarısına mutlak gol ve galibiyet için başlıyor. Rıza'nın sağdan ortası. Defans tehlike uzaklaştırıyor. Mutlu'nun sert şutu direğe sıyırarak dışarı çıkıyor. Bursaspor hata. Karşılaşmada elli beşinci dakika. Tuncay. Ortası güzel. Şener çıkartıyor. Yusuf topu ağlara gönderiyor. Ve bu golle Bursaspor deplasmanda Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiyor. Tuncay'ın akıl dolu golüne Yusuf kafayı böyle vuruyor. Ve İnönü Stadı'nda şok yaşanıyor. Beşiktaş hata. Gançev. Bu pozisyonda başarılı. Bursaspor ikinci gol için yükleniyor. Tuncay'ın vuruşunda Şener başarılı. Bir Bursaspor hata daha. Hakan defanstan dönüyor. Tuncay'ın sert şutu direğin yanından dışarı çıkıyor. Rıza. Ortası içeriye. Oktay. Mehmet yükseliyor ancak vuramıyor. Rıza. Kafalardan seken top Mehmet. Gançev'in eline çarpıyor. Yakın mesafeden Oktay topu filelere gönderiyor. Ve bu golle Beşiktaş beraberliğe ulaşıyor İnönü Stadı'nda. Beşiktaş taraftarlar sevinç içinde. Ancak ikinci golü bekliyorlar Beşiktaş'tan. Mutlu'nun uzun kullandığı taç atışı. Bursaspor ceza sahası içinde karambol var. Ancak Oğuz Sarvan pozisyonda offside olduğunu söylüyor ve golü geçersiz sayıyor. Hakan defans başarılı. Bursaspor ikinci golü bulmak için Beşiktaş kalesine cesaretle yükleniyor. Musisi Alpay ayak uzatıyor ve topu önlüyor. Karşılaşmada seksen üçüncü dakika. Pozisyonu dikkatle izliyoruz. Tuncay. Ortası mükemmel. Musisi kaleye bakıyor ve topu Şener'in yanından ikinci defa Beşiktaş ağlarına gönderiyor. seksen üçüncü dakikada İnönü Stadı'nda tam bir sessizlik yaşanıyor. Bursaspor bu güzel golle Beşiktaş karşısında iki bir önde. Beşiktaş hiç değilse beraberlik için yükleniyor bu dakikalarda. Sertan'ın yakın mesafeden vuruşunda Gançev başarılı.
Beşiktaş yine atakta. Alpay vuruşunda top ağlara gidiyor ancak pozisyonun çok öncesinde offside var. Sertan hızla ceza sahasına giriyor. Sert şutu Oktay'ın ayağına çarpıyor ve top direğe sıyırarak out'a çıkıyor. Ve karşılaşmayı Bursaspor Beşiktaş deplasmanında iki bir kazanıyor.